Herkese merhabalar. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'nın ilk temsilcilerinden Evin ben. Aynı zamanda özel bir kurumda çapul, çapulcu değil, öğretmenlik yapıyorum. Çapulcu değiliz, öğretmeniz. Malum ülkemizin Cumhurbaşkanı son zamanlarda bu lafı o kadar sık kullanmaya başladı ki hepimizin diline pelesenk olmuş durumda. Ee, çapulcu değiliz, öğretmeniz. Buradan başlamak istiyorum. otuz Ağustos'ta sendikamla birlikte Ankara'daydım. Çünkü gasp edilen, yok sayılan ve asla verilmeyen birçok hakkımız var bizim. Başta taban maaş hakkımız olmak üzere bu haklarımızı talep ediyoruz ve bunun için mücadeleye de devam edeceğiz. Taban maaş hakkımız iki bin on dört yılında bizden çalındı ve ben özel sektör öğretmeni olarak kamudaki meslektaşımla aynı ücret almak istiyorum. Ben asgari ücret düzeyinde, asgari ücret altında ya da asgari ücretin bir tık üzerinde maaş almak istemiyorum. Belirli süreli sözleşmelerle çalışmak istemiyoruz. Güvenceli bir yaşam ve güvenceli bir iş istiyoruz. Yasal olmadığı halde biz öğretmenlere, özel sektör öğretmenlerine on aylık sözleşmeler dayatılıyor ve yaz aylarında maaş almıyoruz. Yaz aylarında Giresun'a fındık toplamaya giden meslektaşlarımız da oluyor. Kafelerde, barlarda, restoranlarda çalışan meslektaşlarımız da oluyor. Veya bütün yaz ayları boyunca özel ders kovalayan meslektaşlarımız da oluyor. Biz buna da karşıyız. Bunun dışında çalıştığımız okullarda baskıya ve mobbinge maruz kalmadan huzurlu bir şekilde yalnızca öğretmek istiyoruz. Tek talebimiz bunlar. Ve bunların hangisi devlete tehdit oluşturuyor? Bunların hangisinden bu denli rahatsız olup otuz Ağustos'ta bizi darp edip, bizlere gaz sıkıp bizleri çapulcu ilan ettiler? Ben anlamış değilim. Ee, biz öğretmeniz, yalnızca öğretmek istiyoruz. Bu haklarımız için de mücadele etmeye devam edeceğiz.
Öğretmenlerin görevi topluma sadece küçük yaşta rehberlik etmek değildir. Öğretmenler toplumun bütün kesimlerine her zaman, her durumda rehberlik etmek zorundadır. Bu ülkede doktorlar, öğretmenler, e, mühendisler, bu ülkenin bütün kesimleri, bütün emekçileri birilerinin hoşuna gitmeyen bir şeyler söyleyince teröristlikle, çapulculukla, kötü sözlerle itham ediliyorlar. Bunu kabul etmiyoruz, bunu doğru da bulmuyoruz. Biz öğretmenler susmayacağız. Öğretmenler susmayacaktır.
Merhaba, ben özel sektörde çalışan bir öğretmenim. Ee, Cumhurbaşkanı'nın bugün bizim hakkımızda, biz öğretmenler hakkında yaptığı çapulcu açıklamasına karşı bir şeyler e, söylemek istiyorum. Bu kelimenin bizi e, tamamen ayrıştırmaya yönelik, halktan, vatandaştan ayrıştırmaya yönelik bir tutum olduğunu düşünüyorum. Biz öğretmenler yeteri kadar ayrıştırılıyoruz zaten. Özelde çalışanlar, kamuda çalışanlar olarak. E, özelde çalıştığımız için öğretmen olarak sayılmıyoruz yeri geldiği zaman. E, ki kamuda çalışanlar da yapılan bu meslek kanunu ile e, ayrıştırılmaya çalışıyorlar. Biz hem özelde çalışanlar hem kamuda çalışanlar olarak bu meslek kanunu kabul etmediğimizi de defalarca söyledik.
Ee, ki zaten bizim özel sektörde çalışan öğretmenlerin bu meslek kanununda yeri bile yok. Biz bu talebimizi de ilettik. Yani bu ülkenin öğretmenlerin anlatmaya çalıştığı bir şeyler var. Biz de geçenlerde e, taban maaş hakkımız için Ankara'daydık. Yoğun bir şiddete maruz kaldık. E, bakanlıkta yap- yapmak istediğimiz yürüyüşe izin verilmedi. Ki sonrasında alınan tepkilerden sonra bakanlık bizi kendisi davet etti. Ama e, şu an hala hakkımızı almak için mücadele etmemiz gerekiyor. Ya dediğim gibi bu ülkenin öğretmenlerinin anlatmaya çalıştığı bir şeyler var. Öğretmenler bu yüzden sokağı kullanıyorlar. Ve Cumhurbaşkanı kalkıp öğretmenlerin taleplerini dinlemek yerine, öğretmenlerin haklarını vermek yerine bizim için çapulcu diyebiliyor. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Haklarımızı alana kadar, sesimiz, sesimizi duyurana kadar da mücadele etmeye, kullanabildiğimiz her alanı kullanmaya da devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bizim için çapulcu demiş ama unutmasın ki çapulcu dediği insanlar kendi partisinin bakanlarının çocuklarını, milletvekillerinin çocuklarını eğiten insanlar, onlara haklarını araması gerektiğini, sonuna kadar mücadele etmesi gerektiğini, emeklerini yedirmemesi gerektiğini öğreten öğretmenler. Tabii ki de bu öğretmenler çocukları haklarını aramaya öğreten öğretmenler tabii ki de haklarını aramaya devam edecekler bulundukları her yerde. Biz bu kavramlara takılmıyoruz. Herkes kendi karakterini yansıtır kullandığı kavramlarla. Biz haklı olduğumuzu biliyoruz. Ne istediğimizi biliyoruz ve hakkımıza ne kadar da mücadele etmeye devam edeceğiz. İsteyen istediğini söyleyebilir. Bizim için problem yok. Biz doğru yolda olduğumuzu biliyoruz. Mücadelemize devam edeceğiz.
Hak arama mücadelesi yürüten öğretmenlerimize çapulcu denilmesi asla kabul edilebilir bir durum değildir. Bu öğretmenlik mesleğine karşı yapılmış önemli bir saygısızlıktır. Yurttaşlarımızın gözünde itibarı yüksek olan bir meslek olan öğretmenliğe, öğretmenlere böyle hitap etmek, bu Sayın Cumhurbaşkanı da olsa asla kabul edilemez. Öğretmenlerin sorunları var ve bu sorunlara çözüm üretilmiyor. Özel sektörde çalışan öğretmenlerimiz asgari ücretle çalışmak zorunda bırakılıyor. Hiçbir hukuksal özlük hakları yok. Devlet okullarında çalışan öğretmen arkadaşlarımızın kısmen bulundukları haklardan yararlanamıyorlar. Seslerini yükseltmeleri karşısında çapulcu denilmesi ülkemizde hak arama mücadelesine nasıl yaklaştırıldığının da bir göstergesidir. Öğretmenlik meslek kanununa öğretmenlerimizin yoğun bir tepkisi var. Bu duyulmuyor, görülmüyor. Öğretmenlik meslek kanunu sonucunda öğretmenler arasında aynı işi yapmalarına rağmen kariyer hiyerarşisi oluşturmak, onları uzman, baş öğretmen, normal öğretmen şeklinde ayrımlara tabi tutmak öğretmenler tarafından tepkiyle karşılanıyor. Ancak buna rağmen bu tepkiler duyulmuyor, görülmüyor. Tepkilerin duyulabilmesi için, görülebilmesi için alanlara çıkan öğretmenlere de çapulcu denilmesi kabul edilebilir bir durum değildir.
Tüm öğretmenlerin tam da bu noktada hiçbir sendikal örgütlenme ayrımı yapmaksızın öğretmenlerin onuruna, saygınlığına, itibarına dönük bu yaklaşımları kabul etmeden birlikte hareket etmesi ve birlikte hak araması gerekiyor. Öğretmenlik meslek kanunu bir an önce iptal edilmelidir. Öğretmenleri kariyer hiyerarşisine tabi tutmaktan vazgeçilmelidir. Öğretmenlerin yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşayabilecekleri ücret artışları bir an önce sağlanmalıdır. Özel sektörde çalışan öğretmenlerimiz devlet okullarında çalışan öğretmenlerle birebir aynı haklara sahip olmalıdır.